Kanka Allah rızası için yapma.
Kanka bak bilerek olmuyor. <laughs> Bir tane hile gibi bir şey aldım. Bazen kendi adamıma sıkıyor çok fazla bakınca.
Lan a**ım ya. Krize soktun bizi. Ama siktin oyunun.
F1
F1 F1 F1.
F1 F1 F1.
F1. Metin geldi arkanda arkanda Metin.
Yok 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 arkadaşlar arkadaşlar F2.
Hadi yallah
Geceler.
Fuck you motherfucker amına kodum çocuğu.
F1 F1. Şafak görüşürüz.
Teki izle teki izle teki izle teki izle teki izle teki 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 izle teki izle.
Yellow.
Seni niye boş verelim?
Ne var amına koyayım ya? Arkadaşım ban yedi amına koyayım ya. Oynamamı kim bekliyor acaba? Orospu
Niye ban yedin lan arkadaşın? Ne oldu arkadaşına?
Kanka kazanacağız ya, sen neden bu kadar ki?
Kanka amına koyayım.
Ne oldu arkadaşına, ne oldu?
Molotofunu atladınız çocuğun amına koyayım.
Ben öyle bir şey yapmadım oğlum.
Atlasaymış o da niye çevreyi kirletiyor? Çevreye zarar veriyor. Molotof atmak ne kardeşim?
Bu Türkler niye böyle ya?
Kanka ben atlamadım oğlum hiçbir şey. Ne kadar ban yemiş?
30 dakikada kanka hani beraber oynayacak son maçımızda amına.
Kanka şey ya, sayılı zaman çabuk geçer.
Oğlum gençsiniz, oyun oynayacağınızı çalışın.
Ya s**eyim çalışmanızı amına koyayım ya.
Yok kanka kazanırız ya.
Hala kazanırız diyor amına koyayım ya.
Oğlum niye bu kadar sinirlisin lan?
Nereden vurdu lan beni?
Papatya çayı kullanıyor musun kanka hiç?
<laughs> Amına koyayım ya. Ya bak cidden size tilt olmuyorum kanka.
Ya onu anladım kanka, biliyorum biliyorum. Bana olmadan anladım.
Niye böyle konuşuyorsun amına koyayım ya?
Bu mor mu atladı yanıcı?
Bilmiyorum kanka. Kim atladı lan? Turuncu mu mor mu?
Ben atlamıştım.
Mavi atlamış.
Oğlum ben bir şey atlamadım la.
Ben bir şey atlamadım diyor.
Mavi ya da turuncu hatırlamıyorum da
Ben atladım, ben atladım.
Şey oldu, 34 vurduğum maçı 16-14 kaybettik, o yüzden de bir tık sinirli. Şimdi olana bak.
Şey kullanmayı denedin mi? <laughs> Ya güleceğim ya.
Papatya şey dersen bozuşuruz.
Papatya çayı diyecektim. Oğlum bak bu arada esprisini yapıyorlar da gerçekten bayağı işe yarıyor yani.
Eyvallah.
Ben eskiden böyle bayağı sinirli adamdım.
Sigara kullanıyor musun?
Eskiden kullanıyordum, bıraktım. Sonra papatya çayı denen şeye başladım. Biraz yumuşak oluyor ama hani iyi geliyor yani.
Kanka Allah rızası için yapma.
Kanka bak bilerek olmuyor. <laughs> Bir tane hile gibi bir şey aldım. Bazen kendi adamıma sıkıyor çok fazla bakınca.
Oğlum git o zaman herkesi vur kazanak.
Short.
Oğlum o kadar şey yaparsam hesap gider.
Bir şey olmaz.
Bu maç GG yani, bunu döndürmek için herhalde ace falan atmam lazım. Ama bak ban yemeyeceğimi bilsem yani derim hile açıp döndürek de ya, ona bir yani boşver.
Oha kanka adam hile zaten ya. Sur verelim mi ya?
Yok.
Çıkacağım hani.
Yok kanka döner.
Neyse gel araştıralım hadi, bu oyunu kazanırsak
B B B B B B B gelin B gelin B gelin B dinle.
Tamam. Bu eli kazanırsak
Rıza.
Ne yapacağını
oynayalım ama gelmezse salon.
Ananı disconnect.
İlerlesene kanka. Alo.
No one. Tam onu derken adam önüme çıktı ya. Oh, oğlum beni şokluyor.
Koş koş.
Teki izle, teki izle, teki izle, teki izle, teki izle, teki teki. Teki izle, teki izle. Oy.
Kürek mi? Senin amına kodum çocuğu.
<laughs> Ne kürek mi?
F1.
No, F2.
F2, F2. Please F2.
Amına kodum çocuğu.
Double door'un içine iki tane çıktı, bir tanesi çıktı.
Oğlum
bir tane daha kapı arkası.
Abi,
Yavşak bunlar ya.
Başlatıyorum öyle ama.
Hayır.
Guys, F1,
F1, F1, F1.
No, no.
F1, F1, He's trolling.
F1.
<laughs> Oğlum nasıl? Aa dur, eğilsin de üstüne bineyim bekle. F2, F2 is trolling bro.
Sikerim Ryzen amına koyarım bak seni orospu çocuğu. Atın lan piçi.
Stop trolling. Şey B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, B'ye gidiyor.
Şu çocuğun elindeki silahı alın, ateş etmesin artık. Ya senin ben a**ını s**eyim ya.
Madem sen neden ateş ediyorsun kanka insanlara?
Senin ben ananın götünü s**eyim orospu çocuğuna F1'ı. Kap.
F1, F1.
Sus orospu çocuğu seni.
Yeah, goodbye bitch. Guys, F1 please, he's trolling.
F1, F1, F1. I have 9 killer. F1, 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 F1,
F1, he's trolling, F1, he's trolling, please, please, F1.
F1 please, F1.
Bir kişi daha lazım. Ha benmişim lan o bir kişi. Goodbye. Za başlatıyorum oylama kanka hadi artık. Ya şimdi ya hiç ya. Çok sinir oldum. F1 guys, please, he's trolling, please, he's botting everyone, he's wanna kick everyone, please.
F1, F1, F1.
Haydi yallah evine lan.
Thank you.
Aha, F1, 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 yes, please, He's trolling, F1.
F1, F1, please. He's trolling, he's trolling.
<laughs> Sövüyor chat. Bye bye kanka.
Fuck you motherfucker dude.
Sus.
I guess a**ımın oğlu.
Please kick F1, F1, please. Please.
Gelelim.
Fuck you motherfucker amına kodum çocuğu.
F1, F1. <laughs> Şafak görüşürüz.
Focus game bro. Please.
I'm already focusing game.
Don't friendly fire. Okay? Aa bak bro. Please. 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 Tamam, okay. Oğlum ya. Ya hayır hayır.
Tamam.
Tamam. Okay, tamam. Sen don't friendly fire, okay?
See you.
That's your dead bro.
I don't understand.
I said I'm from Greece.
Greece, motherfucker Greece. O orospu çocuklar Greece.
What the? Bro, how bad are you? You can't even shoot me.
Senin o ananın amına koyayım. Senin o ananın amına kodumun çocuğu. O Filipinler Filipinsin amına saplayayım.
I'm from Greece.
Motherfucker.
Mother.
You donkey.
Sensin lan eşek.
Senin <laughs> ya. Lan oğlum var ya. Lan a**ım ya. Krize soktun bizi. Ama siktin oyunun.
<laughs> Diğer adam da ben banladım. Atlaya atlaya. O yüzden 4
Lan oğlum lan. Lan krize soktun, kafayı yedim var ya. Çıldırdım a**ına koyayım, krizi geçireceğim ya.
Berabere bitecek oyun şimdi ha.
Allah Allah, niye acaba ya?
Tüh ya.
Sen oynayacağın oyunu ama sen niye böyle oynamadın? Sen niye oynamıyorsun sen? Sen niye trollüyorsun? Eline sağlık.
Senin de eline sağlık lan.
Sen niye oynamadın?
Aman abi.
Kick him, F1, F1, F1.
F1, F1, F1.
Oğlum ne kadar çabuk.
Yarram mal mısın diyorsun, ne yapayım 8'e 1 gerizekalı. 16 canım var, ne yapayım amına koyayım.
You are the only one who survive and you are hiding.
Raymond sana diyorum, Raymond. Raymond.
F1 F1 please F1.
F1 F1. Bu kim kanka? Bu niye bayıyor şu an? F1 F1. Bu niye bayıyor? Bu adam ne alaka?
Kanka gıcı gıcı.
Please F1 is troll. F1 F1. Troll. Ya atmıyorum ben.
Yes, you stupid bastard.
Oo. Stupid bastard. Bro is trolling. Why you don't wanna kick?
Don't cry baby.
Kick kick please kick F1 F1.
Okay, okay,
Troll, troll. Hadi yallah yüzer.
Yeah.
Metin geldi arkanda arkanda Metin.
En sevdiğim.
Konuşmak için bak size bir şey anlatmak için öldüm.
9 GB en fazla bir şey değil.
Ya kick him please.
Eyvah atılıyor galiba.
F1.
Bu sefer gidiyor.
Can we kick
Yok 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 arkadaşlar arkadaşlar öfke.
F1, please. Hadi yallah
Arkadaşlar
Geceler.
Walter White Jr. kanka babasının mesleğini devralacak değil mi? Bir rivayete göre öyle bir şey.